Benim mekana gitmem lazım ya. <clears throat> Bunların hepsi koşuyor da arkadan da gelenler var. Benim şuraya girmem gerekiyor. Hadi. Hadi. A gayret. Hadi oldu. Acil silah, acil silah, acil silah. Bunları mı verdim bere bere? Kanka ben varım burada. Yanlış yere geldin. Sen de atmışsın ama. Üzgünüm yani. At kardeşim. Abi bir kişi sızdı içeriye ya. O çok kötü oldu bir kişinin sızması. Önümde. Tamam, bunu aldık, hemen geri gidiyoruz. Bir tane kas, kaskı da bulduk. Daha fazla sızıntı olmasını engel... Ya iyi ki engelleyeceğiz dedik ha. Bak buradan da adam var. Bana bak, killerime dokunma. Kırarım ağzını yüzünü. Adam geldi. Bir dakika. Bir dakika, adamların nerede olduğunu keşfetmeye çalışıyorum da. Burada var birisi ha. O neydi? Bir dakika, dibimde. Oynarım ki. Şunu bir basalım. O orada değil mi? Bombam yok ama ya. Molotofu atacağım kafasına. Ay Allah razı olsun senden. Ne iyi ettin geldin, hoş geldin yeğenim. Burası da var. Onun arkasında.
Görüyor musun, bunlar arkadaşmış. Kahpeli görüyor musun? Kahpeliyi görüyor musunuz chat? Arkadaşlarmış bunlar. Ne oldu lan? Ne oldu? Düşman numarası yapıp beni çıkartmaya çalışıyordunuz ha? Ne oldu? Düşman numarası yapıyorlardı arkadaşlar. Olayı çözebildiniz mi bilmiyorum ama olayı size özetleyeyim. Adamlar birbirleriyle fightlıyormuş numarası yaptılar. Beni içeriden çıkartabilmek adına. Halbuki düşman değillerdi. Takım arkadaşıydı hepsi. Anladınız mı olayı? Olay bu. Vay! Hocam ne haber ya? kırk yıldır seni bekliyorum gibi sevindim abi bir anda görünce. Bak! Yok artık. Bu botmuş lan. Temata. Of, çok kastı lan. Fena kastı, fena. Araba geldi. Kardeşim son saniyeleriniz. Onu söyleyeyim. Şu an ölüyor olmanız lazım. Ölmüyorsanız bir sorun var. Niye ölmediniz? Yani öldünüz. Gene çok kastı lan. Oğlum gene kastı ha. Bak gene mi gelen var acaba? Bak. İpe bak ya. Anderson, Talisca. Evet, bu kardeşlerimizi bir de lootlayalım bakalım. Araç da getirdiler sağ olsunlar. Ayağıma kadar araç getirdiler lan. Allah razı olsun. <laughs> Ha bunlar yeni ölmüşler. Loot yapmaya gelmişler. Vah canlarım benim. Vah güzellerim benim. Ne hayallerle gelmişlerdi kim bilir. Ya Allah aşkına şu M G konusunda da bana baskı yapmayın. Yani ben M G'yi duruma göre değiştiriyorum hızını. Yani kimi durumlarda dokuz yüz doksan kullanıyorum, kimi durumlarda altı yüz altmış kullanıyorum. Mesela uzağa doğru fight atacaksan altı yüz altmışa çekerim. Yakında dokuz yüz doksana alırım. Yani lütfen beni elimde M G'yi her gördüğünüz yerde abi dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksan diye baskı yapmayın bana ya. Sizce bu drop'tan ne çıkacak? Allah çok kastı. Araç geliyor çünkü. Köprüde durdu mu o? Ne yaptı? Köp Aa, orada durdu. Lan. O son anda. Hadi be. Bunun kesin arkadaşları vardır, gidilmez. Çok kastı. Bak. Bak. Bir tane yedi. Nasıl ya? Böyle bir rastgele attık, bakalım ne olacak. Bunu değiştirip oynuyorum. İşte abi emülatörün böyle sıkıntıları var abi. Emülatörde tuş seçerken ölüyorsun mesela yani. İşte rushlarken mobilde böyle bir sıkıntı yok mesela. Mobil çat diye tuşunu seçiyor, atlıyor direkt gidiyor. Biz yavaşız, yavaşız abi, çok yavaşız. Emülatör olarak. Birini aldık. Hadi be. Diğeri de öldü. Buradan da tekne gidiyor. Ne alaka tekne?
Ya işte abi yalnız yani bahsettiğim şey gördünüz işte yani şuradan sadece şeyi seçip nedir onun adı? Kancayı seçip şunun üstüne atlayacaktım yani. Ama mesela tuşu seç bilmem ne yap falan filan derken ya adamın önünde kala kaldım. Ha burada da emülatörün sıkıntısı giriyor tabii devreye. Tuş, tuş sıkıntısı giriyor. on bine sol otuz. Adam açıkta. Ya hay. A V M var tek yerim. Geliyorlar. O ne abi? Yolun ortasında şeyden. Merhaba kardeşim, nasılsın? Loot yapıyordu ha. Uf, çok kastı. Niye ölmedi? Ha, orada hala. Öl artık be. Oha! Oğlum yerdeyken dünya kadar sıktım ben bu adama. Arkadaşlar çok güzel kasıyor. Çok güzel kasıyor. Alandayım gene. Herif şeyin çatısına çıktı. Yapma ya. Kesin A V M'li. Bak. Yok abi. Alandayım bu arada ben gene. Evet, haricimde beş kişi var. Ee, ne olacağı belli değil. Alandayım. Bunun avantajını kullanmaya çalışıyorum şu an. Ama tabii yani her şey de olabilir şu an bu oyunda. Bu tarafta mesela adam var mı yok mu bilmiyorum. Yani şu an gözlemleyebildiğim kadarıyla bütün adamlar bu şehrinde. Siz de duyuyorsunuz zaten. Buraya bir araç gitmişti mesela en son. Buradaki adam mesela öldürmüş. Yani benim bakamamamın, özgüvenle bakamamamın önündeki en büyük engel şu adam. Ya şuraya geçmek istiyorum aslında ama işte çok tehlikeli abi orası. Alan geliyor. Alan çok belirleyici. Bir tane yedirebildim sadece arkadaşlar.
Fazla bakamıyorum. A M R, A V M dolu adamların eli. Şurada bir yerde. Sana bir şey atacağım, bakalım hoşuna gidecek mi? Neredeyse gidiyorduk. Bunu basamazsam gene gittim. Herif geliyor. Bu iş bu kadar kardeşim. Size gelsin. Evet, yirmi bir kill üç bin beş yüz yirmi hasar. Ben on bin aboneye doğru koşarken yayında izleyenler gidip bir türlü YouTube kanalıma abone olmazken bu oyun sizlere gelsin değerli dostlar.